Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kaç tane efsane star hediyesi açacağımızı bilmiyorum. Büyük ihtimalle neydi ya? yedi, yedi falandı. Giriyoruz. Hemen açtım ilkini. Bastım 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 bastım. Hemen ver abi, ver abi, ver abi. Hadi bakalım Yasin, yolla gelsin. Şuradan bir tane efsanevi karakter çıksın. Çıldırırım. Hadi. Kostüm değil mi bu? Ne bu? Harbiden de kostüm. Güzel kostüm mü? Bir bakalım. Yani güzel karaktere güzel kostüm geldi bence ama bende D J Frank vardı. Ne bu da güzel oldu, tamam. Geçelim diğer hesabımıza. Belki kaçalım, kaç tane şey olacak. üç beş beş tane efsanevi star açacağız. Girdim Y T R Cuguli'ye. Girdim abi, girdim. Bu ne lan? Gir lan? Nerede lan bu? Versene lan efsane star hediyesini. Arkadaşlar bu ne bana efsane star hediyesi vermiyor? Bu hesaba vermedi, gözümden kaçmalı değil. Girelim bir daha şuna. Buna verecek artık, vermezse ben de varım. Hı. Bir Leon çıksın. Aha aha aha. Oh, abi. Abimin hesabına Amber çıktı. Oğlum hesaba bak. Ben bunu direkt fullerim. Bir de abim öğrensin hesabı Amber çıktığını. Delirir lan, delirir. Ben diyeceğim bunu abi. Abimin hesabına Amber çıktı. Aa, abimin hesabı değilmiş bu. Of ya, keşke abimin hesabı olsaydı. Bastım şuna.
Ama Songül bir şey söyleyeyim tam vurduğu yer nereye vurduysa vurduğu yere şişlik olur. Gözünü mü vurmuş kadın? Ne alakası var?
Hadi bakalım.
Ne oldu, kafasının neresini vurmuş?
Hadi Şu an bir tane kostüm çıktı. Bir tane de karakter çıktı. Buna da bastık. Ya öf, hiper şarj çıktı kesin bundan da ya.
He? Bak yanında mıydın sen vururken?
Değil.
Aa, diyormuş abi kafamı çarptım öyle oldu diyormuş. Gelsene baksana. Otur lan baksana.
Abi çok gıcık bir şey ya. Keşke bunu çıksaydı karakterde.
Kurşun sana mı yüklüyorlar yani? Bak Cem, Cem vurmadı, Songül tuttu da bindirdiye diyor. Nasıl? Songül tuttu da bindirdiye nasıl vurmuş diyor. Vurmadı yani diyor.
Öf. Kaldı bir tek abimin hesabı. Abimin hesabına kesin vermesi gerekiyor. Abimin hesabına çünkü hiçbir şey çıkmıyor uzun süredir.
Hayır hayır ben bunun bu kafasını çarpmakla alakası olduğunu
Basıyorum. Gözlerimi ve kulağımı kapatıyorum abi. Olacakları siz söyleyin. Ne çıkarsa, ne çıkarsa kârdır abi. Bastım. Gözlerimi ve kulaklarımı kapattım.
Arkasını önünü alnını sağını solunu ne yani?
Gelir inşallah. Allahu Ekber diyorum. Çok kasıyor bu arada. Haydi bakalım, haydi bakalım. Allahu Ekber. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Hadi bak, bastım. Gözlerimi kapat, kulakladım.
Ya kendi vuruyor tabii kendi vurdu. Songül sen vuracak halin yok ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Nasıl bir ses geldi duymadım.
<laughs> Vurdum diyormuş.
İnşallah.
Ya ne bileyim ben zannetmiyorum ya.
Spike'a hiper şarj çıktı.
Çarpmakla şey olacağını zannetmiyorum.
Sevinir mi, üzülür mü, üzülür mü bilmiyorum. İnşallah sevinir.
Kafasını çarpmış.
Son bir şey daha bakacağım, sonra kapatacağım. Şeyi.
Evet evet.
Nerede o? Nerede o? Abi neydi o? Kim o? Bir de Y T L Cuguli hesabına bakacağım. Sonra da videoyu kapatırım artık. İzlediğiniz için teşekkürler deyip kapatayım.
İyi de yani bir acile götürmek de bu kadar zor mu?
İzlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Hesap mı çalındı lan? Niye vermiyor Y T L Cuguli'me?
Ay inanmıyorum ya. Doktora götür diye buraya mı getirecekler?
Olsun, siktir et. Güle güle, hepinizi çok seviyorum.